Merhaba arkadaşlar
Merhaba.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerin en istediği videolardan bir tanesini çekiyoruz. Daireden son çıkan kazanır arkadaşlar.
Çıkan kazanır.
Dairemiz nasıl olmuş şöyle göstereyim. Şuraya bandımız yetmedi.
Ama bant var arkadaşlar mor.
Arkadaşlar, arkadaşlar size anlatıyorum. Şimdi burada gördüğünüz mor çizgi var ya, oraya geçerseniz eliniz.
Biliyoruz anneciğim herkes kuralları da biliyor zaten.
Ama şöyle bir şey var. Burada dört tane bölüm yok. Üç tane var.
Hayır bir tanesi büyük.
Bir, iki.
Burası büyük.
Burayı
Evet, burası
Burası büyük.
seçersem
çok büyük.
Şimdi arkadaşlar oyunu bildiğiniz için hiç anlatmama gerek yok.
Aa.
Hemen videoya başlamak istiyorum. İlk önce taş kağıt makas yapacağız. Hazır mısınız?
Ödül kaç TL?
Hazırız.
Ödül de, ödül de Ali.
Babam söylesin.
Söyle.
Ödül 500 TL.
Ya ne 500'ü ya?
Ya ne beşi?
Ya baba bak sıcağın anında çekiyor.
Bu sıcağın anlamda.
Artı beş.
1000 TL.
Tamam 1000 TL.
Ha, okey.
Ödül de 1000 TL arkadaşlar. O zaman hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce taş kağıt makas yapıyoruz. Herkes yerlerini belirliyor.
Hadi. Bak durun. Bak.
Bir, bir tur. İlk turda kim yaparsa o seçiyor.
Tamam bir tur olacak zaten.
E sen yapıyorsun ya. Bir, iki.
Al. Ne oldu? Burayı seçiyorum en büyük yeri. Konuşuyorsun anne gördün değil mi?
Gel.
Böyle kalırsın işte.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Burayı seçiyorum ikinci büyük yer.
Ne oldu? Ne oldu? Bir tur bir tur diyordun. Geç oraya anne.
Burayı seçiyorum.
Geç güneşin alnında yan tamam mı? Güneşin alnında yan.
Oo, burası çok güzel.
Başlıyoruz o zaman.
Evet.
Arkadaşlar ben buraya kafe kurarım.
İlk turda ne geliyor?
Dondurma.
Oo! O zaman dondurmalar gelsin.
Gelsin.
Düdüğü çaldığımda başlar.
Hayır ya. Ya hayır ya.
İşte bu, işte bu.
Ya hayır ya. Elimden kaptın sen benim.
Arkadaşlar ben Hüseyin Bolt'um. Bunu biliyorsunuz.
Ama elimden kaptı annem ya.
Kuzey. Kardeşime versem mi ben merhametli bir çocuğum.
Al anneciğim ben vereceğim sana.
Numaradan bak akıl oyunları arkadaşlar. Numaradan dondurmasını verdi sana.
Yo ben veririm. Niye vermeyeyim?
Kuzey hediye çıkarsa birazdan alırsın.
Al. Ama bir tane yiyeyim.
Tamam ye.
Öyle de değil yani.
Ye ısırık al.
Arkadaşlar bu arada Kuzey'in okulu değişti.
Evet.
Arkadaki okul.
Evet şu okul olacak arkadaşlar.
Şu okula yazılıyor Kuzey. Evin hemen yanı daha iyi oldu bizim için.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ne?
Ben var ya elimi uzattım. Sonra şuram acıdı. Burama, burama tuttum sonra annem aldı arkadaşlar.
Ne yapıyorsun ya?
Salim seni çekerim. Çekmek var.
Tamam çekmek var Kuzey ağlama sonra.
Hmm.
Sen de hemen Kuzey'i çekme. Kuzey hep diplerde dur.
Gene. Ver dondurmamı.
Gel gel ben seni çekmezsem.
Gel.
Ben söyleyeyim bak iki ayak dışarı çıkarsa eğlenirsiniz. İstiyorsa ilk tur olsun.
Evet biliyoruz. Diğer tarafa da geçerse.
Şey yok yani yok ilk tur bir şey olmaz falan değil. Elenirsiniz.
Baba çok sıcak.
Salim.
Maldiv soğuklarında mı çek?
Salim dondurmayı bana versene.
Aa yiyor da veriyor.
Ah. Bak bak.
Aa. Ay ne fena bebe. Bebe, Ankara bebesiyiz.
Oh mis gibi dondurmalar var. Al bir ısırık daha.
Ben- yanlış anlama da ben verdim sana dondurmayı Kuzey Bey.
Arkadaşlar video dondurma yeme videosu.
Hadi çabuk yiyin ikinci tura geçiyoruz.
Al bakalım sen ye. Ben dondurmayı çok severim de. Dişlerim sızlıyor. Neden öyle oluyor?
Baba bir şey diyeceğim. İnsan magnum alır. Keyif ne ya?
Annen aldı oğlum.
Güzel de.
Ucuzundan gittim aldım.
Kesin kendi parası ya kendi harcamıştır numaradan.
Dedim en ucuz kornet hangisi onu verdiler. Arkadaşlar bunlar dondurmalarını yedik. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Bakalım ikinci turda ne geliyor?
Gel gel çıktı çıktı çıktı
Hayır hayır hayır. Çıkmadı devam.
Ortaya geçtim.
harbi çıktı.
Bekle
Anne anne
Çıktı
bekle.
devam devam devam.
çıktı.
Çıkmadı çıkmadı.
Bekle bekle izleyeceğiz.
Ortaya geçtim.
İzleyeceğiz.
Arkadaşlar izledik. Ben buraya bastım. Buraya basabiliyoruz. Diğer taraflara geçemiyoruz.
Oh la la. Fransa'nın sokaklarında geziniyordum. Birden bu şapkayı aldım.
Kuzey suyunu paylaştı benimle.
Kuzey bana versene.
Hayır.
Ka şapkayı veririm.
Hayır.
Gel.
Şapkayı veririm.
Gel. Verecek mi şapkayı? Kuzey teşekkür ederim.
Siz Salim Yener meydan mı okudunuz?
Bu arada suyunu aldım.
Çekmek serbest.
Anne ver ver hayır.
Şşt, bak söylüyorum.
Ver.
Birbir,
Öyle.
Hayır.
Allah aman. Gelsene gel gel. Gel. Gelin hadi.
Al su.
birbirinizi çekmek serbest.
Gelin hadi. Gelin korkmuyorum sizden hadi.
Gel, gel.
Hadi gelsene.
Hadi kuzu Salim annenin elini tut.
Korkmuyorsan gel.
Kim kimi çekecek?
Hadi, var mısın?
Gücün var mı bakalım?
Ne yapıyorsun?
Hadi bakalım.
Hadi.
Ay.
Anne, anne. Şey yaptı ya.
Çıkmadı. Çıksaydı eğlenirdi.
Kuzey suyu ver şapkayla bunu verin.
Tamam bekle seni serinleteyim.
Aa!
Hayır hayır bak.
Gel bakalım.
Ali.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam.
Devam devam.
Bin liraya alınca yaptırırsın.
Anne.
Elime su döksen anneciğim.
Kuzey. Arkadaşlar Salim Yanık ultisini açacak izleyin şimdi beni.
Oo.
Kuzey ver diyorum bak
Anneme yaptığından
Salim şapkam çok
ikisini veririm ikisini.
dolayı.
yakıştı.
İkisini veririm diyorum.
Anneme yaptığından dolayı al bakalım.
Bana bir tane Kuzey bana şey Salim bana bir tane şapka.
Aa. Tamam suyu verecek öyle. Suyu.
Hayır suyu o- onun ben karışmam.
Ver.
Al al. Anneme verin
Şapkayı
Oğlum bu
bu
ilk önce versin.
şapkanın üstü yırtılmış.
İlk önce şapkayı versin.
Evet ben bak gerçekten ver.
Arkadaşlar burası soda kapağı açıyorsunuz. Ver.
Gerçekten vereceğim anne.
Ha, İlk önce şapkayı ver.
Evet ilk önce şapkayı annem verecek.
Tamam ben size güvenmiyorum.
Hayır sen ilk önce şapkayı vereceksin.
Koyun ortaya. Çekil koy ortaya. Çekil.
Vereceksin şapkayı.
Sen koy ortaya.
Çekil.
Sen koyuyorsun.
Şuraya koy.
Bak inanmıyorum size.
Ya hayır su verecek çocuk.
Hayır annem alacak ben de koyacağım.
Ha, ver. Ver, versene uzatsana.
Ver hayır ben inan kızı.
Hayır o verdi ki.
Sen bana ver anneciğim.
Uzatsana.
Hayır bekle.
Oğlum uzatsana.
Sen bana ver. Ver.
Al anne ver.
Veriyor musun?
Veriyorum.
İlk, ilk şapka.
Ha, tamam.
Sen biliyorsun ben veririm.
Ya sen niye şapka diyorsun?
İlk şapka.
Tamam hadi. Ver, ver, ver.
İlk şapka tamam bırak.
Ya ver öyle bir şey yok.
Bak çekiyor vermeyecek.
Ver, ya ver.
Anne ver ver ben vereyim.
Hayır anneciğim dur. Bir, son şansın bir daha su yok.
Anne. Köşeye koy. Dur geç. Köşeye koy.
Niye koyayım? Sen ilk önce koy.
Lan çıktım zannettim.
Sen koy.
Köşeye koy.
Koy.
Ya koysun baba ya. Ya koy.
Tamam sen koy. Koy.
Bak çekeceğim bak koy diyorum.
Koy. Koy.
Koy tamam.
Ver ver ver. Anne, anne susadım ya susadım ya.
Hayır hayır ver ver tamam ver.
Hayır vermeyeceğim. Sana da vermiyorum
Ver anne ver.
Ya susadım ya.
yürü. Birinin suyunu aldım, birinin şapkasını aldım işte akıl.
Ya anne susadım ya.
O zaman üçüncü tura geçelim.
Ya anne susadım ya.
Geçelim.
Tamam tamam.
Ben bunda ne yapayım?
Otur.
Ben bunda ne yapayım?
Çadır yap kendine.
Bak elimde ne var?
Anam benim.
Evet.
Salim abi bak elimde ne var?
Evet tatile geldim. Ve
Salim abi bak elimde ne var?
yapıyorum.
Salim abi.
Suyu ver, suyu ver. Sürünürüm suyu. Anne ver, ver suyu.
Bak elimde ne var?
Baba anne.
Vermeyeceğim.
Salim abi bak elimde ne var?
Çok rahatım. Sandalye var. Aa Kuzey de masanın başına almış.
Anne su ver.
Ne?
Su ver.
Hayır su vermiyor.
Anne su ver.
Hayır.
Baba versin ya çok sıcak ya.
Oh burası daha güzel.
Bak ben sana dondurmam var.
Gözlüğünü ver su vereyim.
Hayır.
Aa, o zaman yok.
Arkadaşlar burası çok rahat.
Kuzey de
Arkadaşlar.
Buralar serin serin.
oturacak bir yer buldu. Erimiş dondurmayı yiyor ya.
Akıllı.
Salim. Bak.
Çıktı çıktı.
Çıkmadı.
Bak.
Ah.
Oy oy.
Ya verin artık susadım ya. Ya bunlar ne acımasız ya.
Salim abi beni çek beni çek.
Bana bir şey sun. Ben niye bedavaya sana su vereyim?
Al dondurma.
Hayır.
Çıktı mı?
Çıktı mı?
Kim? Kim kim?
İki, aya iki ayak birden çıkacak.
Ben görmedim. Ha orada dur işte. Meditasyon yap anneciğim. İyi gelir.
Aslında burası meditasyon yeri. Bakın. Baba beni yakından çeker misin?
Ağırdı. Ağırdı.
Anne bırak bırak kırık şey.
Aa masamız kırıldı.
Hadi bakalım kırık şeye otur.
Masamı kırdı. Gördünüz arkadaşlar. Masa kırıcı son masa biz.
Baba beni bir böyle etrafıma
Ver şuraya masamı kırdın ya o kadar.
Hayır.
etrafımı şöyle çeker misin? Meditasyon yapacağım.
Ne yapıyor bu ya?
Ah. Ah ben bugün iyilik.
Evet eleme turuna geçiyoruz.
Aa!
Hayır. Şimdi ne olacak?
Basketbol mu atacağız?
Basket atacaksınız olduğunuz yerden şu potaya.
O potaya nasıl atalım ya?
Arkadaşlar ben
Bari şuna.
Hayır.
ben bugün baskete yazılacaktım iyi oldu benim.
Kuzey buraya atıyor, siz oraya.
Nasıl ya?
Büyük,
Yeah.
Ben iki yere de atabilirim.
büyüksünüz yani. Büyük.
Benim iki yer avantajım var.
Geç hadi.
Yeah. Yeah.
Üç atışınız var. Üç atış hakkı. Top nerede?
Tamam. Tamam top orada.
Şu arkada.
Arkada.
Al Kuzey. <laughs> Çıksana oradan.
Hayır alamaz.
Hayır.
Al.
Evet Kuzey. Sen buraya atıyorsun. Üç hakkın var. Atamazsan eleniyorsun söyleyeyim.
Ya şov başlıyor. Dın dın dın.
Atamaz. Oh.
Hayır ya.
Bir de sıfır.
Bir de sıfır.
Ben şunu çıkartabilir miyim?
E üçümüz de atamazsak ne olacak?
Ben şunu çıkartabilir miyim?
Atarsın hadi çıkart at.
Ay.
Aha çocuğa yazık ya.
Sen atabilecek misin?
Kuzey dikkatli at. Sona kadar gitsene Kuzey çizginin.
Suyu aldım.
Hadi.
Ya bak.
Girdi.
Yes! Girdi.
Arkadaşlar şey biraz karmaşa olduğu için suyu da aldım.
Sıra Salim'de hadi.
Bir dakika sen nasıl aldın suyu?
Ver topu Kuzey.
Hayır.
Ver.
Sen suyu nasıl aldın?
Elimle aldım elim yok mu? Bende bende bende.
Evet.
Hayır ilk ben atacağım.
Tamam Meral. Üç hakkın var. Atamazsan birinci elenen kişi sen olabilirsin.
Atarsa var ya. Evet arkadaşlar kaleye bile girmedi.
Ee, arkadaşlar şapkayı çıkarmam lazım.
İkinci.
Hadi atama. Salim Yanık LeBron James.
Anne öyle atma.
Son hakkın.
Düşünsenize ş- şöyle atıyormuşum.
İlk elenen kişi sen olacaksın.
Nereden biliyorsun Salim de
Ha.
Tamam.
atamazsa?
Salim de atamazsa
Babam basketbolcu olduğumu bildiğim için öyle diyor. Ben basket. Lan!
Ay!
Anneme bir hak daha verelim ben.
Atsaydım var ya olay olurdu.
Anneme bir hak daha verelim.
LeBron James.
Tabii tabii.
hadi hadi.
Dur sakin.
Atamayacağım. Hareketlere bak. Kendi bir şey basketbolcu sanıyor.
Hadi.
La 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 la.
Çık çık çık.
Aa!
Çık elendin.
Vallahi
Aa!
Elendin.
Bakak tamam bakak.
Elendin.
Benim yerime geçtin sen.
Elendin.
Kazanan benim. Kazanan belli.
Lan o.
Kazanan belli.
Evet. Elenen.
Salim.
Salim.
Kazanan belli.
Salim.
Nasıl çıktı saf ya?
İnanmıyorum.
Kazanan belli.
Oha buz var içinde.
Nasıl geçti?
Kazanan belli.
Hayır annem şaşırttı ya.
Neyi şaşırttı?
Arkadaşlar kazanan ben oldum.
Nasıl çıktı gördün mü?
Sen olmadın kazanan.
Kazanan sen olmadın.
Bir de böyle yapıyor Ali.
Hayır annem atamadı.
Tamam. Basket yerine onunla e, o elendi yani.
Baba ben süttenim bir daha alsanıza.
Çık dışarı.
Hayır, Ali böyle yapıyor ya.
Ay baba gözüm görmüyor
Çık dışarı.
Ali böyle yapıyor.
bu bantla.
Bak abrojini, abrojini.
Dışarı çık. Evet.
Şimdi abi bu tarafı kullanabiliriz abimin.
Şimdi evet.
Şimdi final turu yapıyorum sizle. Gelin.
Ben çıkamam. <laughs> Gelemem.
Tamam. Ee, Kuzey hayır Kuzey artık aynı yerden atıyor.
Hayır biz abimin yerine gelebiliyoruz.
Sen de buradan kendi çizginden atıyorsun.
Bence kaleye şut atsınlar baba.
Buraya da geçebiliyorum ama ben.
Hayır şut falan yok.
Değil mi Ali? Buraya da geçebiliyorum.
Geçemiyorsun. Sadece şu çizgiden atacaksın.
Ver.
Şu önündeki çizgiden sen atıyorsun.
Ver ilk ben.
Kuzey de son çizgiden atıyor küçük olduğu için.
Bu çocuk atar da ben atamazsam var ya.
Geç. Çizginin sonuna geç.
Ay sütten ne güzel çizginin sonuna geç.
Üç atış.
Okey.
Çizginin sonuna geç. Daha rahat atarsın.
Baba ileri doğru gidiyorum ya.
Hadi. Tamam at.
Ya.
Hayır.
Bir de sıfır.
Şapkayı çıkaracağım.
Üç tane bakalım iki tane kaldı.
Hadi Kuzey bir yarışmayı da kazan ya.
Hadi bakalım.
Nereye atıyorsun oğlum?
İki de sıfır.
Aa Kuzey Yanık.
Ortaya atacaksın.
Sana ne oluyor? Sen kimi tutuyorsun ya? Tarafsızsın sen.
Ortaya ortaya. Bir tane at yeter annen atamaz.
Ha ha şimdi ben de.
3, 2, Meral Hanım.
Ulan yapacağımız.
Hadi bakalım. Bir tane atarsan kazanıyor.
Çekil Salim. Ay! Ay bu da eğlendi kendini gösteriyor. At.
Salim hadi.
Kazandım.
Adama. Hayır.
Hayır olamaz. Ver. Son.
Son hakkın.
Arkadaşlar tüm böyle enerjimi topluyorum.
Tamam hadi at ya.
Ve dışarı atıyorum.
Enerjisini topluyormuş.
Ha, bu da ya bir şey yaptırmıyorsun yani ya.
Enerjini de topluyorsun.
Topluyorum.
Hadi. Karpuzlama atıyorsun zaten.
E şimdi ne olacak?
Bence bunu kaleye şut çeksinler.
Hayır. Son birer atış hadi.
Ne?
Ya bunlar atana kadar.
Kuzey hadi. Sana güveniyorum Kuzey.
Hadi.
Bak dümdüz Kuzey.
Ay elime bakın arkadaşlar ya.
Sona kadar git.
At.
Dümdüz topu at.
Hop.
Hadi.
İlk sen at.
Sona kadar git dümdüz at hadi.
Tamam ver ilk ben atayım. Hadi. Gidiyordu var ya.
Tamam topu at.
Getir Salim.
Salim koş.
Kuzey çıkıyordu biliyor musun?
Sen top toplayıcısın.
Kuzey bak ne yapıyorsun biliyor musun? Gel.
Aferin.
Dümdüz dur bak şöyle bak. Şöyle mesela.
Toplayıcı.
Şöyle mesela.
Top
Ver.
Yanlara atma.
toplayıcı.
Hadi.
Ay ona takma
Şöyle mi?
Bekle acele etme.
şerefsize de hiçbir şey söylemiyorum.
Acele etme. Git ileri.
Böyle mi?
Ali Bey taraflı görüyorsunuz arkadaşlar.
Oğlum sen niye gitmiyorsun?
İleri git. Çizgisi var gitmiyor ya. Geriden atmaya çalış.
Hayır hayır geriden atmayacağım. İleri doğru koşacağım.
Elinle at ya da şöyle annen gibi at.
Atamadı ki öyle.
Atamazsam da.
Gücün yetmiyor gücün 5 kilo gücün.
İki.
Çıktı.
Ay çıkma tek ayağa çıktı.
Ha, böyle korkuturlar. Şimdi kimler?
E atamıyoruz.
Tamam atamıyorsunuz yapacak bir şey yok. Ne yapacağız şimdi?
Bence tek ayak üstünde
Duracaklar, duracak.
Top sektirme.
duralım.
Ver basket topunu sektirme.
Hayır tek ayakta duralım.
Ay, En çok top sektiren ver.
Ya basket topunu böyle sektirirken.
Hayır a- şey bacağıyla sektirecek hadi.
Aynen öyle. Tamam. Al. İlk sen.
Hayır ilk sen.
İlk sensin.
Hayır sen.
Arkadaşlar ikisi de üçte.
Şurada var, diz de var. 3,
Zaten bir.
Annem kazandı.
2 şaşırtmak yok.
Bir, iki, üç, dört.
1, 2, 3, 4.
Dört.
Kuzey 5 yap kazan.
Hayır üç. Öbürünü elleyemedi.
Kuzey bitti. Kuzey üçten fazla sektiremez.
Kuzey 5 yap kazan. Acele etme.
Futbolcu yanık.
1.
Ya.
Bitti.
Ver ver sayılmaz.
Ya ne sayılmaz ya.
Neyin sayılmaz? Sayılır ne diyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun ya?
Ben
Bir de
Kazandı.
kazanan, kazanan ve
futbola yazdıracakmışım seni.
Hayır bir şey diyeceğim.
Lay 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 lay
Benim anlayamadığım şu.
Annen kazandı.
lay lay ağlama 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 ağlama.
la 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 la. Sen niye seviniyorsun?
Bir şey diyeceğim baba bir gelir misin baba?
1000 TL'yi ben kazandım.
Hayır oğlum yap sektiremedin.
Bir gelir misin?
At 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 yazık.
Hayır. Al bir daha sektir ama kaz- kaybettiler.
Hadi hadi.
Hayır öyle değil. Veriyorsan hak.
Hayır vermiyorum.
Sek
Hayır verdi.
Ben hakkımı verdim.
Verdi ilk de.
Hayır vermiyorum.
Verdi. Beni
sektir bakalım.
Yine sektiremeyeceğim. Bir iki.
Hadi yürü git. Seni futbola falan yazdırmam ben.
Aa, evet beni basketbola yazdırıyor çünkü ben
Evet.
Yete
Çocuğum sevindin mi ben
LeBron James'im.
Yetenek sıfır.
kazandım diye?
Sakin ben ünlü biriyim. Ellemeyin lütfen.
Kazandım diye sevindin mi çocuğum?
Hayır. Sevinmedim.
Gel kuziş. Arkadaşlar.
Ya!
Arkadaşlar çocuk oyun kazanamayınca böyle oluyor ya.
Ya bunlar niye bu oyunda hep kaybediyor?
Bir şey diyeceğim. Benim anlayamadım. Abim şimdi normal çıktı. Annem de baskete adamını. Biz ne dedik?
Adam adı.
Baskete atamayan dedik.
Kuzey eğlendi sus.
E sonradan baban dedi ki top sektirme
Kuzey sen de atamadın basketi.
Dört daha dört sektiremiyorsun.
dedi.
Ben onunla yüz sektiririm
Ben de
Öyle
baskette.
500 sektiririm arkadaşlar.
mi?
Vallahi sektiririm.
Gerçekten mi?
İddiamı koyuyorum 500 sektiririm yani.
Hem de ayak ucuyla sektiririm.
Ama doğru sektirir.
Sektir baba.
Sektiririm.
Ha babamın Ronaldo'nun sektirmiş.
Getireyim sektir. Getireyim sektir.
Ah!
Getir lan. Getir.
Getireyim.
Baba 5 sektirir.
Ayağını çekeceğim ver.
Arkadaşlar sizce sizce
Ver.
Tam sadece
kaç
Ver.
ayağımı çekeceksin.
sektirir?
Beni çekme bak.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20.
Dört. On, on bir. Allah kırk kere maşallah maşallah değmedin azallah azallah.
Aa, eski futbolculardan kim kalmış?
Ben.
Babacım kalmış. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu oyunda hiç beni yenemiyorlar.
Ne? Ne? Ben buna gülerim.
Bu saf nasıl çıktı ya?
Kendi çıktı.
Ben var ya başta çıkmamıştım.
Buraya gelin buraya. Buraya gelin çocuklar.
Siz beni korkuttunuz. Orada çıktım var ya.
1000 TL ödül annenin.
Evet o parayla ne yapacağım arkadaşlar? Ali Bey de üzülüyor. 1000 TL ödül annenizin.
500'ünü de bana verecek. 500'ünü de bana verecek.
Hiç de bile. Onu gideceğim güzel bir alışveriş yapacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı.
Unutmayın.
Unutmayın.
Arkadaşlar Instagram hesabımızda burada oradan da takip etmeyi unutmayın. Zili açmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar.
Unutmayın. Arkadaşlar tüm bunları yaparken Küçük Bir TV kanalına da abone olmayı unutmayın. Orada da çok güzel videolar var.
Bunlar ne oluyor?
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.